Merhaba arkadaşlar, bügün 18 yaşından önce yatırım yapılabilir mi ondan bahsedeceğiz. Birçok genç ben 18 yaşından küçüğüm yatırım yapamam ki diyor. Ama bu doğru değil. Yatırım sadece banka hesabı açmak değildir. Yatırım düşünce biçimi, alışkanlık ve sabır işidir. 18 yaşını beklemeden de yatırım yolculuğuna başlayabilirsin. Erken başlayan kazanır. Finans dünyasında bir kural vardır. Zaman paradan daha değerlidir. Ne kadar erken başlarsan o kadar fazla zaman senin için çalışır. 15 yaşında ayda 100 TL biriktiren biri 25 yaşında başlayan birinden yıllar sonra çok daha fazla birikime sahip olur. Çünkü para değil zaman büyür. Aile desteğiyle başlayabilirsin. 18 yaşından küçüksen kendi hesabın olmayabilir. Ama ailenin onayıyla veli denetim yatırım hesabı açabilirsin. Ya da basitçe birikim kutusu oluşturup sanal olarak yatırım planı yapabilirsin. Önemli olan sistem kurmak. Önce bilgiye yatırım yap, para kazanmadan önce bilgi kazan. Yatırım araçlarını, tasarruf yönetmelerini, finansal okuryazarlığını öğren. Kitaplar, YouTube kanalları, ücretsiz uygulamalar hepsi elinin altında. Bugün öğrendiğin her şey gelecekteki yatırımların temelidir. Küçük başla, disiplinli ol, harçlığını sadece %10'unu bir kenara koy. Bu para küçük görünse de seni finansal farkındalığa götürür. Bir gün 5 TL biriktirirsen yarın 500 TL yönetebilirsin. Disiplin genç yaşta kazanılacak en değerli beceridir. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.